Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Burnum.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah, tam yüzüne dalmışken çizmiş.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga dalga.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapaya da küfret. Ah, neyini çalabilir olduğunu. Adımı daralıyor nefret.
Yapacaklar bizi vuracaklar, bize bize pusu kuracaklar. Gücümüzü bilmiyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar. Gücümüzü
My neck, my back, lick my pussy and my crack.
Touch this. Touch this. Touch this.
Three, two, one，嗯啊，了啊了，嗯啊，疼啊疼，嗯啊，哼啊哼，我的心哟。
Yapacaklar bizi vuracaklar, bize bize pusu kuracaklar. Gücümüzü bilmiyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar. Gücümüzü
Herkesi görüyorsun, bana mı körsün? Şu cümle alem halimi görsün. Anlayacak beni elbet bir gün. Geriye döndüğümde biri beni dürtsün.
Biri beni dürtsün bu rüyamı. Dar etti bana koca dünyayı. Ne pas veriyor.
Yek du se çar. Gomele ele te gomele ele malam bar kir vay vay çaydan kele. Gomele ele te gome.
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği.
Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim.
Gözümün içine baksın her gece.
Askila Beats.
Bile bile yoksa yaptım hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyuları. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün akar bir gün.
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim.
Eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret, aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam, yakalarsam.
Senin tarzın var.
E tarzım var, tarzım var, tarzım var, tarzım var, e tarzım var.